Başka bir lokantam vardı. Tony Blair'le Gordon Brown'un yemek yediği yer. Öyle lüks bir değil, sade bir lokanta. Orayı satın aldım ben. Orada güzel yemekler yaptım. Sunumunu da güzel ayarladım. Orada Michelin yıldızı verdiler. İlk defa bir Türk yemeğine Michelin yıldızı alan insan oldum ben dolayısıyla. Türk yemeğine Michelin yıldızı aldım orada. Ondan sonra aldığımız gibi de kaybettik. Müdürümüz var. Müdürü de ortak etmiştim çocuğu. Çok saf temiz bir çocuk. Kandırmış pek acılar. Dolaşsana oğlum sen. Ondan sen de patron değil misin falan diye. <laughs> O da tişörtle dolaşıyor. Ondan sonra o da tişörtle dolaşınca yıldızı kaybettik. Salona tişörtle dolaşılır mı? Yok. O da olmaz. O gün Fenerbahçe'nin maçıymış. <laughs> Falan.
Yani öyle kıyafet
Öyle oldu. Kıyafet önemli işte Michelin yıldızında. Futbol tişörtüyle salonda çalışılır mı?
hangi takım tutuyormuş?
Herhalde Fenerbahçeliymiş. <laughs> Geçen de birisi onlar diyor Beşiktaşlı mıydı mı yoksa diyor. Bizim saçmalama ya dedim adama. <laughs> Ondan sonra dedim böyle laf olur mu? Adam işte tişört. Öylece kaybettik. Ama yıldızını aldık o zaman. İkinci yıldızı alamazdık zaten ama bir yıldız yeterdi. Lezzetli oldu mu tamamdı ama kırmızı kitapta her sene tavsiye edildik.
O.